Ne haber ya? Bir şey söyleyeyim mi? İnsanın sizi görünce hasta olası geliyor ha. Ben mesela sizin için grip, zatürre, hatta ikiniz birlikte olursanız hepatit B'ye bile razıyım yani, biliyor musunuz? Neyse size bir soru yöneltiyorum şu an. Nisan nerede? Gördünüz mü Nisan'ı?
Nisan Hoca geçiyor işte.
Ha, anı biz de gördük canım benim ya. Süpersin yani. Hadi görüşürüz sonra, tamam mı? Ya Nisan! Ay! Ay! Şş.
Ya Abidin git başımdan ya.
Ya ne korkuyorsun kızım ya, Allah Allah.
Ya Abidin git.
Ben seni hiç böyle görmedim ya. Sende bir şey var, anlat bana hadi.
Ya yok bir şeyim. Sadece böyle biraz yorgunum, tamam mı?
Hayır hayır. Var ya. Bak endişeleniyorum ben, anlat hadi.
Yok bir şey Abidin, anlatmayacağım.
Bak bakayım sen bana. Bak. Tamam, bazen böyle dangalaklıklarım olmuş olabilir. Öyle saçma hareketler de yapıyor olabilirim. Ama ben senin dostunum ya. Kaç yıllık arkadaşlığımız var. Kardeşiz biz. Hadi bana anlatmayacaksın da kime anlatacaksın? Hadi anlat.
Abidin anlatmayacağım.
Ah! He, sinirleniyorum ama he. Anlatmazsan giderim içeri Sinan Hoca'ya derim ki Nisan senden bir şey saklıyor derim.
Öyle bir şey yapmayacaksın.
Yaparım. O zaman anlat.
Tamam ama sen de kimseye anlatmayacaksın, tamam mı?
Okey ya, tamam söz.
Hani ben intern olarak ilk İzmir'de çalışmaya başlamıştım ya.
Ha biliyorum.
İşte her şey o zaman başladı. Ben şimdi böyle...
Malik, keyifler nasıl?
İyi olacak inşallah hocam.
İyi olacak derken?
Yani ufak tefek sıkıntılar var da halledeceğiz inşallah.
Aman boş ver, ufak tefek olsun.
Yani.
Kenan?
Ne haber Sinan?
İyi, senden ne haber? Hayırdır? Bir sorun mu var?
Yok, ciddi bir şey yok ya. Bir arkadaşı getirdim, spor kazası. Şimdi doktora uğradı işte. Bir şey yok.
Geçmiş olsun.
Yani gelince de bir sana uğrayayım dedim.
İyi yapmışsın. İyi Malik, bunu Arzu hemşireye verirsin, tamam?
Tamam hocam. Kim bu herif ya?
Ya kızım sen delirdin mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Hiçbir şey yapmamak ne demek? Bizim şimdi polise gitmemiz lazım. Hadi hatta kalk gidiyoruz hadi.
Hayır, gitmiyoruz hiçbir yere ya. Adam beni tehdit etti diyorum. Sen anlamıyor musun ya? O adam bir katil. Ben aynı şeyleri tekrardan yaşayamam, tamam mı?
Ya hiçbir şey yapmayacak mıyız? Öylece duracak mıyız yani? Adam seni gelecek her istediğinde korkutacak. Sen de öylece duracaksın. Bu mu yani?
Evet, aynen öyle yapacağım. Ve hatta sen de sana bu anlattıklarım hepsini unutacaksın, tamam mı? Bak söz verdin Abidin. Abidin söz ver.
Tamam söz.
Tamam hadi şimdi git. Benim biraz yalnız kalıp sakinleşmem lazım.
Ha yok artık, bir de seni burada yalnız bırakalım.
Ya Abidin bak git diyorum tamam mı? Hem zaten bana burada bir şey olmaz. Ya bak gerçekten rica ediyorum senden. Ne olur benim biraz sakinleşmem lazım.
Tamam okey.
Müjgan, kız şu evrakları şuna geçsene bir ya. Ben de şu oyunu bitireyim. Hadi.
Tamam.
En heyecanlı yeri. Hı. Tutma be onu orada tutma. Ha, ben de şey yapıyordum. Bu internette tıp makaleleri var ya hocam. Onları inceliyordum. Boş zamanımı değerlendireyim diye.
İncele Malik'ciğim, incele sen. Bir şey soracağım. Sinan Hoca'yı gördün mü?
Gördüm hocam. Şeye gittiler. Bir arkadaşla beraber kantine gittiler.
Arkadaşımı.
Ha, bir arkadaşı böyle garip bir adamdı. Biraz önce beraber gittiler.
Tamam Malik'ciğim sağ ol.
Tamam. İhsan hocam.
Yok, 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 ben otayı bir kere yaptım. Geçen sene kaydoldum yani toplasam bütün sene 10 defa gitmemişimdir.
Spor ciddi iştir birader. Disiplin ister.
Ya kardeşim sen de bizi iyice şey yaptın yani tamam sporu biz de seviyoruz da işte deli gibi çalışıyoruz zaman olmuyor. Eve gidince de öyle insan kanepede mayışıyor kalıyor.
Sen de haklısın. Neyse vakit bulursun bir ara. Onun dışında ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Var mı birileri? Bu gülümsemenden birinin olduğunu anlıyorum, öyle mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim birisi var. Ama daha çok yeni. Ama şey hissedersin ya böyle hani her şey çok güzel olacak. Öyle bir şey hissediyorum.
Seviyor musun kızı? O zaman uzun yaşayacaksın demektir.
O ne demek?
Ya işte bir makale okudum geçenlerde. Bilim adamları araştırma yapmış. Birini sevenler daha uzun yaşıyorlarmış böyle 5-10 sene falan. Hadi yine iyisin.
Hop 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 hop.
Kerem! Kerem ne oldu? Nesi var oğlumun?
Çok ateşi var. Hemen yatırmamız gerekiyor.
Nisan ne oldu?
Hocam, hocam iyi ki geldiniz. Çok ateşi var.
Tamam. Tamam bırak. Sen hemşireden haber ver çabuk.
Az kaldı Nisan. Az kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.